Her gün verdiğiniz kararları perde arkasından yöneten gizli bir güç olduğunu hiç düşündünüz mü? Farkında bile olmadan seçimlerinizi etkileyen bu güçlü psikolojik eğilime gelin bugün birlikte daha yakından bakalım. Şimdi sizinle küçük bir düşünce deneyi yapacağız. Sizden ricam her iki senaryoda da size en mantıklı, en doğru gelen seçeneği içgüdüsel olarak seçmeniz. Unutmayın, oyunun başında 15 milyon liranız var. Eğer çoğunluk gibi düşündüyseniz, ilk senaryoda muhtemelen riske girmeyip garantili parayı, yani birinci seçeneği tercih ettiniz. Ama ikinci senaryoda garantili bir kayıptan kaçınmak için yazı tura atmayı, yani riskli olan ikinci seçeneği seçtiniz. Peki işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Aslında matematiksel olarak her iki senaryodaki beklentiler de tamamen aynı. İşte bu çelişki, karar verme mekanizmamızdaki çok temel bir tuhaflığı ortaya çıkarıyor. Zihnimizin derinliklerine işlemiş ve kayıptan kaçınma dediğimiz bir bilişsel yanılgıyı gözler önüne seriyor. Gelin şimdi bu garip davranışımızı açıklayan teoriye ve bu teorinin arkasındaki iki öncü psikoloğun çığır açan çalışmasına bakalım. Biliyor musunuz, yüzyıllar boyunca biz insanların tamamen rasyonel, mantıklı karar veren varlıklar olduğunu varsaydık. Ama sonra 1979'da Kahneman ve Tversky adında iki psikolog ortaya çıktı ve beklenti teorisiyle bütün oyunu değiştirdi. Onların teorisinin tam kalbinde işte bu güçlü kavram yatıyor: kayıptan kaçınma. Kahneman'ın da bizzat dediği gibi beynimiz bir kaybın acısını aynı değerdeki bir kazancın sevincinden çok daha yoğun hissedecek şekilde programlanmış. Yani işin püf noktası tam olarak şu. 100 lira kaybetmenin verdiği acı, 100 lira kazanmanın verdiği histen neredeyse iki kat daha kuvvetli. Beynimiz kayıplara orantısız bir şekilde daha fazla önem veriyor. Bu sadece modern bir tuhaflık değil. Muhtemelen kökleri çok daha derinlerde, atalarımızdan kalan bir hayatta kalma içgüdüsünde yatıyor. Bir düşünün, onlar için bir öğün yemeği kaybetmek ölüm kalım meselesiydi. Ama fazladan bir öğün bulmak sadece güzel bir ikramiyeydi. Bu yüzden beynimiz tehditlere karşı çok daha hassas bir hale evrildi. Peki bu teorik bilgi bizim günlük hayatımızda nasıl işliyor? İşte asıl ilginç olan da bu. Çünkü bu yanılgı biz hiç farkında olmadan kararlarımızın içine sızıyor. Pazarlamada sürekli kullanılıyor, finansal kararlarınızı etkiliyor, hatta sizi artık mutlu etmeyen bir işte veya ilişkide takılıp kalmanıza bile neden olabiliyor. Bu durumu büyük borçlarla boğuşan bir girişimcinin hikayesi çok güzel özetliyor. Bu girişimci iflas etmektense garantili ama daha küçük bir zararı kabullenmeyi reddediyor ve bunun yerine tüm şirketini riske atarak büyük bir kumar oynuyor. Çünkü bazen garantili bir kayıp belirsiz bir felaketten bile daha korkutucu gelebiliyor.
Şimdi bu noktada aklınıza şu gelebilir, bu bildiğimiz temkinli olmak, riskten kaçınmak değil mi? Aslında tam olarak öyle değil. Arada çok kritik bir fark var. Aradaki farkı bu grafikler çok net gösteriyor. Geleneksel teori, risk algımızın pürüzsüz bir eğri olduğunu söyler. Ama beklenti teorisine göre her şey bizim referans noktamıza, yani mevcut durumumuza göre değişir. Bu noktanın altına düşme, yani kaybetme fikri o kadar can yakıcı ki davranışlarımızda işte o keskin kırılmaya neden oluyor. Yani olay sadece riskten kaçınmak değil. Mevcut durumumuzdan daha iyiye gitme ihtimali varken riskten kaçınıyoruz, evet. Ama mevcut durumumuzdan daha kötüye gitme, yani kaybetme tehlikesiyle karşılaştığımızda o kaybı önlemek için bir anda çok daha fazla risk almaya istekli hale geliyoruz. Davranışımız adeta 180 derece dönüyor. Hatta bazı yeni araştırmalar meselenin kayıplara daha fazla ağırlık vermemizden ziyade kayıpların zihnimizin dikkatini daha fazla çekmesi olduğunu söylüyor. Kayıplar beynimizdeki alarm zillerini çok daha şiddetli çaldırıyor adeta. Peki madem beynimiz bu şekilde çalışmaya programlı, ne yapabiliriz? Anahtar kelime, durumu yeniden çerçevelemeyi öğrenmek.
İşte burada bilişsel yeniden çerçeveleme dediğimiz güçlü bir psikolojik araç devreye giriyor ve bu yanılgıya karşı bilinçli bir şekilde mücadele etmemizi sağlıyor.
Aslında bu çok basit, iki adımlı bir süreç. İlk olarak kaybetme korkunuzun kararınızı ne zaman etkilediğini fark edin. Kendinize sorun, şu an kazanmak için mi çabalıyorum yoksa kaybetmekten mi korkuyorum? İkinci olarak da durumu kafanızda kazancı odaklanacak şekilde yeniden yazın. Mesela bir diyete başlarken şekerli yiyecekleri kaybedeceğim diye düşünmek yerine daha enerjik bir hayat kazanacağım diye çerçeveleyin ya da bir sınavdan önce kötü not almaktan korkmak yerine bunu öğrendiklerimi göstermek için bir fırsat olarak görün. Gördüğünüz gibi bakış açısındaki bu küçücük bir değişim bile motivasyonunuzu tamamen değiştirebilir. Kaybetme korkusunun kararlarınız üzerindeki bu gizli etkisini bir kere anladığınızda onu yönetmeye de başlayabilirsiniz. Asıl sormanız gereken soru şu: bugüne kadar sırf bu korku yüzünden hangi fırsatları kaçırmış olabilirsiniz? Ve daha da önemlisi, bunu bildiğinize göre yarın hangi cesur kararları alacaksınız?